İşte yoğun çalışıyorsanız, sürekli toplantılara giriyorsanız ya da çok ağır dersleriniz varsa, öğrenciyseniz, özellikle tıp öğrencileri gibi, e, sınava girmeden önce ya da ders çalışırken konsantrasyon sağlayacağınız çaylarımız var. İlk önce insanlar pek inandırıcı gelmiyor ama denedikçe bize gelen tepkiler var ve biz bunları sosyal medyada paylaşıyoruz. Yazılar var, anılar var. İnsanların bıraktığı notlar oluyor. Ee, tepkileri gördükçe diyoruz ki evet, doğru bir şey yaptık. Çünkü hani doğru şeyleri bir araya getirdiğimiz zaman etkisi oluyormuş diye. Bunu da sizle paylaşmak istedim. Yani her karışım e, hani çok faydalı diye bir şey yok. Bazen e, hiç faydasını bile göremediğimiz zamanlar oluyormuş. Bunu bu meslekte öğrendim, bu sektörde öğrendim.
Ben de kendi adıma soru sorayım. Hamileler içebiliyor mu?
Tabii.
Yani çünkü birçok karışım e,
Çünkü hiçbir katkı maddesi yok. İçinde görebilirsiniz. Badem, ceviz.
bahsettiğiniz bazı karışımlar zararlı olabiliyor çünkü.
Evet. Dediğim gibi yeşil çay, beyaz çay, e, e, dediğim gibi işte badem, işte meyve kuruları ama onun dışında hiçbir şey yok. Ve biz bu çayları e, şekerle değil, balla içmenizi öneriyoruz.
Hı hı.
Çok daha iyi oluyor.
Şimdi oldu. O, o açıklık vardı. Bal, ben sana söyleyeyim. Bal olabilir mi diyecektim.
Balımız var, evet.
Niye koymadınız?
<laughs> Bu şekilde.
Güzel güzel.
Umarım beğenilir ve tutar. Bu kadar.
Tutar şu anda bu bu denli tüketiciye inen küçük pakette olacaksa e, inen çay e, ne var? Sallama dediklerimiz gruplardan belki bitkisel şeyler falan var ya, bu böyle karışımlı ben bilmiyorum.
Evet, yok.
Yok. Güzel bence.
Yok, hayır. E, güzel olan şey içinde ne olduğunuzu görmeniz. Yani hani baktığınız zaman içinde ne olduğunu göreceksiniz. Çünkü küçücük ya da paket içinde değil.
Yani grocery'den alacağız.
Daha iyi olduğunu düşünüyorum. Evet.
Ha.
E, kendi şeyimiz de var bizim. Kafemiz var. Aynı zamanda e, Kanada konseptli bir kana- kafe. Orada da satışını yapıyoruz. E, hepinizi bekliyorum.
Tamam şey gene kendi adına mı?
Evet, DAVİNsTEA adında bir kafemiz var. Hı hı.
Tamam. Götürürsün artık.
Ben söylerim.
Evet, hepinizi bekliyoruz.
<laughs> Şey, tadım yapabiliriz aslında bazı şeyleri.
İşte bana hani acaba renk renk farklı karışım herhalde
E, tadım yaptırabiliriz aslında.
Tabii.
var.
Tabii ki.
Tamam.
Aha. Ben teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Söyle.